Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. Hande Erçel ve Kerem Bürsin ödül töreninden görüntülerini sizler için sunuyoruz. Ee, biz onları el ele bekliyorduk. Fakat onlar çok soğuk görüntüleriyle gördük arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın canlarım benim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Unutmayın ki anında videolarımı, anında yeni bilgilerimi sizler görün arkadaşlar. Kendinize iyi bakın canlarım. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyiyim. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.